Hala gelmediler ya.
Ercüment yolları karıştırmıştır. Gelirler birazdan. Şey, özel mekana gelince ekstra ücret alıyorlarmış.
Ha. E masraf yapmasaydın nikah dairesinde kıyardık.
Ne olacak canım? Üç kuruş bir şey.
Merhabalar.
Merhaba.
Hazırsak başlayalım Can Bey.
Tamam.
Ama Zeynep gelmedi.
Ee, yalnız benim bir nikaha daha yetişmem gerekiyor buradan sonra.
Biz başlayalım ya, yetişirler. Ha?
Tamam.
Buyurun. Evet, siz Leyla Doğan, Cihan Karadağ'ı kocanız olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Evet, siz Cihan Karadağ, Leyla Doğan'ı karınız olarak kabul ediyor musunuz?
Evet ediyorum.
O halde Şile Belediye Başkanı'nın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı olsun, mutluluklar.
Teşekkürler. Hah.
Neredesiniz?
Zeynep nerede?
İki saat dil döktüm. Abimin nikahını kaçırdım arkadaşın yüzünden.
Niye?
Gelmek istemedi. Bu evliliği onaylamıyormuş küçük hanım.
Böyle mi dedi sana?
Boş ver, üzülme.
Beni sana hiçbir zaman uygun bulmuyordu zaten.
Böyle bir günde beni yalnız bırakacağını düşünmemiştim.
Abim nikahı kaçırdım. Bari tebrik edeyim. Kutlarım. Çok mutlu olun.
Darısı başına artık.
Umarım. Yenge.
Dur. <laughs> Ay, çok özür dileriz. Biz yanlış odaya girdik galiba. Hadi çıkalım hayatım. Çok özür dileriz.
Durun.
Leyla dışarı çık, dışarıda bekle beni.
Anlamadım. Niye dışarı çıkıyorum?
Dışarı çık.
Kalmalısın. Sözde kocan olacak bu adamı daha yakından tanımak istemez misin?
Ne?
Damat. Hanım kızımızla tanıştırmayacak mısın beni? Neyse. Ben kendimi tanıtayım daha iyi. Ben Cihan'ın kayınpederiyim. Kendisi kızımın kocası olur. Seni o evlilik dalaveresiyle kandırdığı belli.
Cihan ne diyor bu adam? Doğru mu söylüyor?
Damat, cevap versene. Hadi.
Cihan.
Leyla! Leyla! Dur diyorum, dur.
Dokunma bana.
Tamam, dur.
Dokunma.
Ya anlatacağım, anlatacağım sana.
İstemiyorum, istemiyorum. Dokunma bana.
Leyla içeri geç konuşalım lütfen.
Geçmem ben içeri.
Bak insanlar bakıyor, içeri geç diyor.
Gitmek istiyorum. Da bırak.
Leyla içeri gel.
Hayır, hayır.
Gel içeri konuş. Tamam gidelim o zaman, gel konuşalım. Leyla yürü diyorum, rezil olduk herkese.
İstemiyorum, hayır. Bırak, yok, dokunma.
Herkese rezil olduk, bin şu arabaya.
Dokunma bana.
Arabaya bin. Bir şey söyle.
Asla affetmeyeceğim seni.
İnmek istiyorum ben. İndir beni. İndir beni. Durdur arabayı. Durdur şu arabayı, ineceğim. Anlamıyor musun? İneceğim. Dur. İneceğim. Aç kapıyı aç. İneceğim. İneceğim. Durdur diyorum.
Tamam, bırak şu kapıyı.
Bırak.
Kapıyı bırak.
Bırak.
Ya kapat şu kapıyı.
Bırak. Atarım kendimi.
Kapat şu kapıyı.
Bırak.
Kapat.
Atarım kendimi.
Kapıyı kapat.
Kendimi atarım.
Leyla. Leyla! Leyla.
Git buradan.
Söyleyecektim.
Allah belanı versin, git.
Bak güzel güzel konuşalım istiyorum Leyla biz.
Biz diye bir şey yok. Konuşacak bir şey de yok, tamam mı? Git buradan.
Bu kadar kolay mı? Senden bu kadar kolay vazgeçmem Leyla.
Ya sen beni kandırdın, yalan söyledin ya. Evli misin, yalan söyledin.
Sadece kağıt üstünde o evlilik. Sadece bir imza, formalite.
Hastasın sen.
Kızım ben sana aşığım, sana. Sana aşığım, ayrılmak falan yok, unut bunu.
Ayrıldık bile, bitti, tamam mı? Bitti.
Bitmez, bitmez.
Bırak beni!
Senden vazgeçmem. Senden vazgeçmem Leyla. İstediğin yerden ev alırız. Hayatımızın sonuna kadar birlikte oluruz Leyla.
Metresin olacağım öyle mi? Sen beni ne sanıyorsun be? Sen beni ne sanıyorsun ya? İstemiyorum, tamam mı? Bitti. İstemiyorum.
Bitmez! Bitmez! Ben bitirmeden bitmez!
Sen kendini ne sanıyorsun? Ne sanıyorsun? Sen evliyken zamparlık yapmaya çalışan bir gerizekalıdan başka değilsin sen.
Lafına dikkat et.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Vuracak mısın? Öldürecek misin? Ne yapacaksın? Yap hadi yap. İstemiyorum ya, istemiyorum. Zorla mı sevgilin yapacaksın?
Gerekirse yaparım. Gerekiyorsa onu da yaparım. Ben ne istiyorsam onu yapacaksın.
Canımı acıtıyorsun, bırak. Canımı acıtıyorsun.
Sen de benim canımı acıtıyorsun. Çok acıtıyorsun hem de. Niye anlamıyorsun? Sana aşığım diyorum. Niye inanmıyorsun bana?
Sahtekarsın sen. Yalancısın, aşağısın. Bitti, tamam mı? Bitti. Bitti. Yoksun sen artık. Yoksun, bitti. Bitti.
Bitmedi! Bitmedi! Bitmedi. Benden vazgeçemezsin. Benden vazgeçemezsin. Ben seni bu kadar severken vazgeçemezsin benden. Benden vazgeçemezsin. Beni bırakamazsın. Vazgeçemezsin!